Ona karışmayın. Abi gel.
Tamam, tamam, hadi, hadi.
Eyüp abi. Eyüp abi. Polis sonra. Ne zaman şeyi açtıysa, önünü açtıysa.
Tamam, tamam, tamam.
Geri
Hepsi
Abi
bırak herkes.
قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Li ser navê xelkê me yê Kurd û serok û wekîlê me em li vê derê.
Öncelikle bütün aileye başsağlığı dileklerimizi iletiyorum. Evet, ölüm haktır. Ölüm her insanın başına gelecektir. Bizim acımız elbette bu ayrılıktır. Bir diğer acımız da Selahattin Başkan'ın şu an cezaevinde oluşudur. Cezaevinden duruşmayı ilk savunmasına izlemeye gittiğimizde Tuncer Başkan'la birlikte savunmasının ilk saatinde şunları söylemişti. Biz haksız ve hukuksuz yerde burada yargılanırken bizim ailelerimizde yitirip kaybettiklerimizin cenazelerine bile katılamıyoruz dedi. Figen Başkan'ın, Gülten Başkan'ın kayıplarını orada bir kere daha anımsattı bize ve neler yaşadığını anımsattı. Sanki içine doğmuştu, sanki hissetmişti, savunmasına başlarken bunu söylemiş oldu. Bu çok acı bir şey. Bu haksızlığın, hukuksuzluğun bir an önce bitmesi hepimizin en önemli talebi. Ve keşke Selahattin Başkan da burada babasının mezarı başında annesiyle, ailesiyle bu acıyı paylaşabilseydi. Ümit ediyoruz ki bu zulüm bir an önce biter. Tekrar hepimizin başı sağ olsun, ailemizin başı sağ olsun, Selahattin Başkan'ın başı sağ olsun.
Tahir, Tahir bak Münkir Nenkir geliyor, korkmayasan. Sonra her şeyin ifaden inşallah verirsen. Bak ölen sensen, biz değiliz. Biz şimdi herkes dağılıyor evine gidiyor. İnşallah evin sağın hayırlı olsun ya Rabbi. Seni Allah'a emanet ediyor. Allah'a emanet ol. Serê ve gişan sağ ol. Xwedê pêxember ji we razî.
Tamam.
Tamam.